Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere The Godfather şarkısının film müziğinin keman notalarını vereceğim. Birlikte şarkıyı öğreneceğiz. Kolay bir şarkıdır. Rahatlıkla bu videodan sonra çalabileceğinize inanıyorum. Hemen notaları görelim. 3 satır notamız var. Toplamda 24 ölçüden oluşuyor arkadaşlar. Bir iki tane tekrarımız var. Şarkının en sonunda bakın Da Capo al Fine yazısı var. Sonuna kadar geldikten sonra ne yapıyoruz? Tekrar başa dönüp 16. ölçüye kadar şarkıyı çalıyoruz ve fine yazan yerde bitiriyoruz. Sol anahtarının yanında bakın değiştirici işaretimiz var arkadaşlar. Si notasında bemol var. Si bemol, yani bu şarkıdaki tüm si'leri ne yapıyoruz? Si bemol olarak çalıyoruz. Keman üzerinde göstereceğim size. Üzerine durulacak başka bir şey var mı diye bakıyorum. Sol notalarını bakın diyezler var arkadaşlar ölçülerin içerisinde. Değiştirici işaretler bazı ölçülerde yer alıyor. Onları ölçü ölçü zaten şarkımızı incelerken ne yapacağız? Göreceğiz. Videonun sonunda ise arkadaşlar kesintisiz olarak şarkıyı çalıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz. Hemen şimdi ölçü ölçü ne yapalım? Şarkımızı incelemeye başlayalım. Öncelikle ben si bemol notalarını göstereyim size. Öncelikle şöyle bir en kalın telimiz olan sol telinden si bemole bakalım. Normalde sol telindeki nota konumlarım, parmak konumlarım nasıldı? Bir boşluk bırakıp la basıyordum. Sonra bir boşluk bırakıp si basıyordum. Si ile do arasında boşluk bırakmıyordum. Sol telinde normalde natürel konumlar bunlardı. Ama si'yi ben bemol yapacağım için arkadaşlar bu si'yi alıyorum. Do'dan ayırıp la'nın dibine yapıştırıyorum. La'dan sonra si bemol gelecek. Yani la, si bemol, do şeklinde olacak arkadaşlar. Tamam mı? La telinde si bemolü nasıl basacağız arkadaşlar? La telinde de ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle la, boşluk, si, do, re yapıyorduk. Tamam mı? Yine ne yapıyorum ben? Si'yi do'dan ayırıp la'nın dibine basıyorum. Yani telin başlangıç kısmına basıyorum. Si bemol, do ve re şeklinde oluyor. Evet. Bu şekilde. Şimdi ölçü ölçü ne yapalım? Hemen öğrenelim şarkımızı. Birinci ölçüme bakıyorum. Bir es var arkadaşlar. Es, la, re, fa diye gidiyor. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Küçük bir es verdikten sonra yarım vuruşluk la, re, fa çalacağım. Boş tel la. Üçüncü parmak la telinden re yaptım. Sonra mi teli birinci parmak fa yaptım. Yani şu olacak. Evet. La, re, fa. Aynen böyle. İkinci ölçüye geçiyorum. Mi, re, fa, re. Burada da ne yaptım? Mi, re, fa, re. Şimdi mi boş tel yaptım. Mi, re, üçüncü parmak la teli.
Yine fa re'yi de mi teli birinci parmak fa, la teli üçüncü parmak re yapıyoruz. Üçüncü ölçüye geçiyorum. Mi, re, si, do. Dördüncü ölçüde ise la çalacağım. Şimdi mi, re çalıyorum. Üçüncü ölçü. Sonra si, do var. Bakın üçüncü ölçüde. Aynen. Üçüncü ölçüyü baştan çalmak gerekirse boş tel mi, mi, re, si, do. La telinden si, do yaptım. En son ise boş tel la dördüncü ölçüde yapıyorum arkadaşlar. İlk dört ölçüyü çalayım mesela size. La, re, fa, mi, re, fa, re, mi, re, si, do, la. Evet. Beşinci ölçüden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı birinci ölçüyle la, re, fa diyeceğiz. Boş tel la, la, re, fa, mi, re, fa, re. Burası da yine aynı. Altıncı ölçü. Bu da 2 ile aynı arkadaşlar. <clears throat> Yedinci ölçüde şimdi değişiyor. Mi, re, la, sol. Şimdi bakın arkadaşlar, mi, re çalıyorum. La, solü sol diyez çalacağım. <clears throat> Bakın arkadaşlar ne yaptım? Şurada normalde sol basıyordum. Tamam mı? Üçüncü parmağımla. Hemen dibine dördüncü parmağımı yerleştirdim. Solü incelttim. Sol diyez yaptım re telinde. Üçüncü parmak soldü. Hemen dibine dördü koydum. Sol diyezi bastım. Yedinci ölçüyü tekrar çalayım. Mi, re, la, sol. Sol diyorum ama diyez. Sonra ise 8. ölçüde arkadaşlar normal sol basıyoruz. İki vuruşluk. Üçüncü parmak re teli. Ne demiştim bakın, üçüncü parmağın dibine şu dördüncü parmağı yapıştırdığım zaman sol diyez basıyordum. Sonra kaldırıyorum. Normal sol ile 8. ölçüyü çalıyorum. 9. ölçüden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir es var. Sonra sol, si, do ama do'muz diyez. Bakın do diyez. Normalde si bemoldü ilk parmağı bu şarkıda. Do diyezi ne yapıyorum arkadaşlar? Arasını gayet açıyorum. Do diyezin dibinde direktmen re olacak. Yani re'ye yapışık şekilde açıyorum. Do diyez basıyorum. <clears throat> 9. ölçüyü tekrar açılayım. Re teli 3. parmak sol yapıyorum. Sol, si, do, do diyez. Güzelce açtım parmağımı si bemolle arasında. İki vuruşluk bir mi boş tel. 11. ölçüde arkadaşlar yine es var. Yine sol, si, do. 9'da aynı yani. Es, sol, pardon, es, sol, si, do, sol, si, Do. Bu sefer de ne yapacağız? 12. ölçüde iki vuruşluk Re çalıyoruz arkadaşlar. Bu arada 10. ölçüdeki mi'yi ya da bu şarkıdaki mi'leri arkadaşlar boş tel mi yapabilirsiniz ya da la teli 4. parmak mi yapabilirsiniz. Mesela 10. ölçüdeki mi'yi şöyle de çalabilirsiniz bize. Pardon. Sol, si, do, mi. Nasıl kolayınıza geliyorsa, nasıl elinize alıştırırsanız öyle çalabilirsiniz. 13. ölçüden devam ediyoruz. Re, fa, do. <clears throat> Bakın burada ne yaptım? Boş tel re. Re teli ikinci parmak fa dedim. Sonra la teli ikinci parmak normal do'dan devam ediyorum. Diyez değil. Re, fa, do. 13. ölçüde. 14. ölçüye gelelim arkadaşlar. 14. ölçüde ise si, la, si bemol, si, la, do, si. Gayet kolaydır. La teli iki parmak kullanıyorum. Si, la, do, si. 15. ölçüde si, la, la. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? La telinden sol teline atlıyoruz. Re teline hiç dokunmadan direktmen sole atlıyoruz. Tamam mı? Sol telinde de normalde 3. parmak do'ydu. Do'nun dibine aynı re telinde sol diyez yapar gibi sol telinde de ne yapıyoruz? 4. parmağımızla do diyezi çalacağız arkadaşlar. 15. ölçüde. Şimdi çalıyorum bakın. Si la la çalacağım la telinden, sonra sol telinde 4. parmağa geçeceğim. Si la, pardon, si la la do dedim arkadaşlar. Şöyle 4. parmağımla çaldım sol telinden. <clears throat> Sonra ise 16. ölçüde arkadaşlar 2 vuruşluk bir re çaldım. 17. ölçüye geçiyorum. 17. ölçüde şimdi bir vuruşluk re, sonra do diyez görüyorum arkadaşlar. Bakalım. Hemen re'nin dibinde değil mi do diyez? La telinde. Re, do, re, do. Bir es'imiz var başında, unutmuyoruz. Es, re, do. Şimdi 18. ölçüde ise bakın yine do var ama diyez işareti yok bu sefer. Ne yapacağım? 17. ölçüdeki do diyezi ne yapıyorum? Direktmen do'ya kaydırıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Re çaldım. Re, sonra do çaldım. Sonra bunu böyle çekiyorum elime. Böyle kaydırıyorum.
Evet. Çalayım. 17 çalayım. Sonra 18'e geçeyim. 17, 18 çalıyorum. Re, do, do. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle bakın. Re, do, do. Şöyle bilek hareketiyle ikinci parmağımı do diyezden do'ya çekiyorum. 18. ölçüdeki. İki vuruşluk do. 19'a geçiyorum. Mi, re, si, la. O 20'de de la'yı görüyoruz. Boş tel mi. Re, si bemol yaptım la telinden. Mi, re, si. Sonra 20. ölçüde la'yı çaldım. 21. Es, la, do, la. Normal do. Es, la, do, la, sol. 22. ölçüdeki solü çaldım. İki vuruşluk fark ettiniz. 23. ölçüye geçiyorum. Sol, si, sol. <coughs> Bakın burada iki tane sol var. 23. ölçüdeki ilk solümüz normal. Sonra la teli birinci parmak si bemol. Sonra sol diyez çalıyoruz arkadaşlar. İlk solümüz normal, üçüncü parmak re teli. Sonra si'ye gittik. La teli birinci parmak. Sonra dönüşte ne yapıyorum? Dördüncü parmağımı koyarak re telinde sol diyez çalıyorum. Çalayım size 23. ölçü tekrar. 24'te ise iki vuruşluk la yaparak şarkımın inceleme bölümünü bitiriyorum. Şimdi kesintisiz olarak şarkımı çalıyorum. Siz de takip ediyorsunuz, pekiştiriyoruz. Sonra videomuzu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Her gün video geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.